Önemliyse aç bence.
Önemli değil. Yarın konuşurum.
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
Oh.
Uyumadın mı sen?
Yok uyumadım. Seni bekledim.
Uyusaydın geç oldu.
Sinan, ben sensiz uyumayı bilmiyorum. Ben sensiz yaşamayı da bilmiyorum. Sen bunları bana öğretmedin ki.
Sen iyi misin kızım?
Sen iyi misin?
Yorgunum ya. Fena.
Sinan, sen benden mi yoruldun yoksa?
Ben öyle bir şey mi dedim şimdi? Allah Allah. Gece gece nereden çıkıyor bunlar? Hadi Leman ya. Allah rahatlık versin.
Allah sana da rahatlık versin Sinan.
Evet abi. Kazma kürek işine başlayabiliriz.
Yaman burası iyi diyorsun değil mi?
Abi kimse akıl etmez burayı. Baksana başıboş arazi.
İyi. Emanetleri getir bakalım. Hadi başlayalım.
Benim. Ben. Sakin ol.
Senin ne işin var burada? Nasıl girdi buraya? Ya Ferit uyanırsa?
Kızım ben hapisten kaçmış adamım ya. Güvenliği atlatıp arka kapıdan girdim. E, telefonun kapalı. Aradım aradım açmıyorsun. Çıldırdım ben o evde. Bir de niye ayrı uyuyorsunuz siz? Ha? Benim siz evlendin değil mi o adamla?
Bütün gün kocamın telefonlarını açamadım. O yüzden kavga ettik, ayrı uyuyoruz, anladın mı?
Hala kocam diyorsun Ayşe. Hala kocam diyorsun.
Bak, bak lütfen yalvarırım, ne olur git buradan, git.
Birlikte gideceğiz. Şimdi gideceğiz. Hadi hazırlan. Benim daha fazla sabrım yok.
Bak hele bir sabah olsun. Geleceğim yanına, konuşacağız, söz veriyorum. Ama lütfen şimdi nasıl geldiysen öyle aynı yerden git Baha, lütfen git, git.
Sensiz gitmem. Gitmem kızım sensiz.
Ya bak beni birazcık seviyorsan yapma bunu bana ne olur. Ben bunları hak etmiyorum ya. Vallahi hak etmiyorum.
Kızım bu nasıl laf ya? Ha? Tamam. Tamam gidiyorum ben. Ama sabah bekleyeceğim ha.
Nasıl geldin sen buraya?
Arka kapıdan.
Olmaz. Arka kapı olmaz. Bekle. Geç. Hadi.
Sabah bekliyorum.
Neredeydin sen?
Uykum kaçtı. Hava almaya çıkmıştım.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Neredesin? Seni bekliyorum. Ayşe neredesin? Ara beni. Neden telefonun kapalı? Ayşe.
Neredesin Ayşe? Sabah gelecektin. Geceden beri bekliyorum seni.
Ya evli olduğumu bildiğin halde neden beni zor duruma sokuyorsun ya? E ikimizin de başı belaya girecek Baha.
Benim başım belaya girebilir. Korkum yok. Ne gelecekse gelsin senden. Orada mısın? Ya kızım neyi anlamıyorsun sen ya? Ben sensiz ölüyorum diyorum Ayşe. Ölüyorum diyorum ya. Tam kapının önüne çık ya, ben geliyorum. Ben geliyorum, tamam mı?
Sakın. Tamam, ben bir yolunu bulup geleceğim yanına. Sen sakın oradan ayrılma.
Günaydın. Ne oldu, korkuttun mu? Kusura bakma.
Yok, yeni uyanmıştım da dalmışım.
Ne bu yüzünün hali ya?
Bir şeyim yok. Üstümü değiştirmeye gidiyorum.
Hayırdır? Nereye gidiyorsun?
Buralardayım.
Hmm. Sen iyi olduğuna emin misin? Dün geceden beri telefonun susmadı. Maşallah şimdi de elinde. Diken üstündesin belli. Bir şey var.
Yok bir şeyim. İyiyim.
Peki.
Kalp Yarası A T V'de.